Evet sevgili dostlar, şimdi az önce biliyorsunuz anlattık. Bir bezimizi 3 kaşık kadar sirkeli olan bir suya daldırdık, iyice sıktık. Yumurtalarımızı az önce gösterdiğimiz gibi hafif nemli bir bezle yine ıslattık. Yani burada yumurtayı suyun içine daldırmak filan değil bahsettiğimiz. Yani bu sıktığımız bezle yumurtayı siliyoruz. Akabinde de kuru bir bezle yine yumurtayı kuruluyorsunuz. Hemen bu işlemi arda arda iki kişi yardımıyla hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Şimdi bu işlemi bitirdik. Artık makinenin içerisine yumurtalarımızı koyacağız. Şu an kalibreli bir cihaz. Görüyorsunuz bakın 37.7 derecede. 37.9 birazdan düşecektir bu da. 37.8 oldu. Bu da 37.7. Kalibreli bir cihazımız var burada. Bu makinemizi şimdi yüklemesini yapacağız. Bismillah deyip fişimizi çekelim. Kalibre cihazlarımı kenara alıyorum. Özellikle vurgulamak istiyorum. Mutlaka her evinde, çiftliğinde kuluçka bakan kişinin bir kalibre cihazı olsun. Bizim tavsiyemiz G4X'tir. Türkiye'nin en iyi nem ölçerlerinden biri G4X. Şöyle açalım. Biliyorsunuz burada bizim bir döndürme motorumuz var. Bu döndürme motorumuzu da açalım. Kapağımızı kenara aldıktan sonra evet. Şimdi yerleştirmelerimizi yapalım. Dediğim gibi ıslatıp kuruladığımız yumurtaları en köşeden başlayarak şöyle koyacağız. Gördüğünüz gibi bir kısa propumuz şeyimiz var, viyolümüz var. Geri kalan viyollerimiz uzundur. Size 13 tane viyol geliyor toplamda, kısası da dahil. Şimdi makinamızın burada gördüğünüz gibi yarıya kadar su almış vaziyette. Bu bizim nem oranımızı sağlamamız için gayet yeterli bir oran. Şimdi yumurtalarımızı hızlı bir şekilde yerleştiriyoruz. Boşluk bırakmanıza gerek yok. Birbirlerine değebilirler. Hafif bazen böyle üst üste de koyabilirsiniz. Çok önemli konular değil. Yeter ki maksimum düzeyde koyalım.